Bebeğim, sana gönlümü verdim.
Bebeğimden uzak dur.
Ama anne ben de onu seviyorum. Doktor, geçmişimden korkuyorum. Her şey ne zaman başladı?
Hmm.
Hey, şimdi ne zamanı?
Şimdi muffin zamanı.
Aslında saat on iki buçuk.
Allah'ını seven üstüne toprak atsın. Bayan parayı vermeyi unuttunuz. Benim değil mi? Timmy ağlamasana. Timmy cidden kes şunu. Timmy bu en kötü randevumdu.
Şimdi de insan olmaya çalışan bir inek görüyoruz. Hey, sen bir inek misin? Ne? Hayır. Anam avradım olsun, ben de insanım.
Sevgilim bana dünyadaki en güzel kız olduğumu söyledi. Hı hı, bana da söyledi.
Sadece bir tane olabilir. Hayır olamaz, uçan dev bir koyun. Biz onlara bulut diyoruz. Beni terk mi ediyorsun?
Üzgünüm Eddie. Gerçek bir adamla tanıştım.
Anam avradım olsun ki ben gerçek bir adamım yeminle. Evlatlıksın. Başka yerde oynayın gavurun tohumları. Tak tak, kim o? Bir ayna. Çok yalnızım. Bir sihir numarası görmek ister misin? Hayır. Hey, şu küçük bebeğe de bir bak.
Ve?
Bir de şu büyük bebeğe bak. Yetimler. Hepsi öldüler. Bunu ne tür bir insan yapabilir? Yeminle insanım. Eğer bu videoyu sevdiyseniz diğerlerine de göz atın ve daha fazla dublaj için Selim Aygün'ü takip etmeyi unutmayın. Ve ben bir bebeğim.